Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Sabah saatleri tavuklarımızı çıkaracağız inşallah. Feliklerimizden başlayalım yine. Gel. Maşallah. Nazlıcan burada yumurtluyor herhalde. Maşallah. Keyifleri yerinde arkadaşlar. İyiler maşallah. Evet artık jilet kuru yapıyor arkadaşlar. Feliklere karışmıyor artık. Evet. Kırıl. Kık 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 kırıldanıyorlar. Gelin bakalım. Hadi. Bili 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 bili. Gel. Gel. Bili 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 bili. Evet arkadaşlar bakın. Aman horozlanıyor. Bizim yeni yetme horozumuz. Maşallah. Evet jilet seni perişan eder oğlum. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili.
Evet, gelmediler. Şimdi beni görmüyorlar. Bili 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 bili. Gel. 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 Bili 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 bili. Çıkmıyorlar dışarıya ya. Evet, bir tane Ferin ayağına poşet dolanmış herhalde. Hı. Gel. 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 Evet arkadaşlar, annesine kabarıyor. Sarıkız. Yavruların sana dikleniyor ya. Hadi Nazlıcan. Yumurtlayacaksan yumurtla. Yoksa sen de mi kork oldun? Hala Nazlıcan, şimdi yapma sakın. Gurk murka. Hadi. Kış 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 kış. Hadi. Dışarı çıkın. Hadi dışarı dışarı. Kış. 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 Oğlum hadi gidin, elinde bir şey yok. Kış. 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 Evet, Nazlıcan kalktı arkadaşlar. Kış kış kış. Kış kış. Hadi. Kış kış. Kış. Hadi. Kış kış. Kış. Hadi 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 hadi. Çık çık. Kış. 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 Arkadaşlar dışarı çıkmıyorlar. Artık ne yaparsanız yapın.
Kış. Kış kış. Kış. Kış kış. Hunharca otluyorlar. Nazlıcan da kalktı. Evet. Kara kız da burada bir şeyler yiyor. Hadi kış kış kış. Hadi kuzum hadi. Hadi dışarı. Hadi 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 hadi. Kış. Evet tavuklarımız. Tavuklarımızı dışarı atmaya başardık. Evet, şimdi bakalım burada. Maşallah. yedi tane yumurtamız var. Burayı kapatalım. Civcivlerimiz acıkmışlarsa girsinler burada yemlerini yesinler. Hadi. Kış kış kış. Kış kış kış. Kış. Hadi. Kış kış kış. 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 Hadi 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 çıkın. Çıkın oğlum çıkın. Büyük büyük yere çıkın hadi. Kış kış kış. Arkadaşlar çok güzel ortam. Yemyeşil. İnsan içi açılıyor ya. Yeşillikte. Maşallah filikli filiklerimiz çok güzel oldular arkadaşlar.
Arkadaşlar feriklerimizi dışarı atamadık. Bunlara yem falan vereceğim. Sularını değiştireceğim inşallah. Buradayım bugün. Bek bekleyeceğim bunlar geçsinler. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.